Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Temmuz ayı enflasyonu açıklandı, makro veri açıklandı mı? Akla gelen ilk isim tabii ki sevgili Serkan Gönençler. Nasılsınız Serkan Bey?
Teşekkür ederim. İyiyim, çok sağ ol. Hani verilere baktım. Ondan sonra şimdi de gördüklerimi, şey yaptıklarımı şey yapma, insanlara aktarma zamanı.
Aktaracaksınız.
Hani iki tane de yayına girdim hatta bu arada.
Süper. Peki Serkan Gönençler Temmuz ayı enflasyonunu nasıl buldu? Hangi detaylar dikkatini çekti? Beklentilerinize de oldukça yakın aslında geldi ki yayın öncesinde konuşma fırsatımız oldu bu konuda sizinle. Ne düşünüyorsunuz?
Benim tahminim, beklentim paylaştığım anketlerde %9.6 idi. Dolayısıyla yani 9.5'lik rakam oldukça paralel olduğunu söyleyebilirim. Yıllık enflasyonda %47.8, işte kabaca %48 diyelim. 38'den 48'e yükseldi. Yani manşet rakam beklentime yakın ve %9.6 oldukça bir ayda %9.6'lık çift haneye yakın bir rakam tabii ki olumsuz, oldukça olumsuz bir görünüme işaret ediyor. Ama hani açıkçası detaylara bakıldığında bundan daha da olumsuz bir görünümden bahsedebiliriz. Yani detaylarda baktığında örneğin gıda enflasyonu bir miktar beklentimin altında kalırken çekirdek tarafta da özellikle hizmet enflasyonu beklentimden fazla olduğunu görüyorum. Hani tahmin oluştururken zaten hani çift haneli gelme potansiyelini işaret ediyordum. Hani enflasyonu sınırlayabilecek bir faktör hizmet enflasyonunda bu kur geçişkenliğini normalde gecikmeli görürüz. Daha gecikmeli görürüz diğer kalemlere göre. Bu miktar sınırlayabilir demiş. O yüzden çift haneli bir tahmin paylaşmamıştım. Oysa hani burada 9.8 hizmet enflasyonu orada da kur geçişkenliğinin aslında artık oldukça hızlı gerçekleştiğini gösteriyor bize. Yani enflasyonda ilk benim söyleyebileceğim şey bu. Hizmet enflasyonunun 9.8 gelmesi. Orada fiyatlama davranışları hem kur geçişkenliğinin hızlı yansıdığını, dolayısıyla fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın ne kadar yüksek bu boyutlara yükseldiğinin bize bir göstergesi hizmet enflasyonundaki bu şey ki daha hizmet enflasyonunda bu kur geçişkenliğini birçok kalemde tam yaşamadık. Örneğin İstanbul'da henüz toplu taşıma ücretleri arttırılmadı. Arttırılacak. Birçok ilde daha arttırılmadı. Eğitim tarafında okul ücretleri henüz tam orada görmedik. Eğitim tarafındaki bu eğitim hizmetleri tarafında okulların açılmasıyla birlikte göreceğiz. Dolayısıyla o kur geçişkenliğini hizmet tarafında önümüzdeki aylarda yukarı çekmeye devam edecek ki bu aydan 59,5'tan işte 69.7 70'e yükselmiş hizmet enflasyonu. Hani bu 70 önümüzdeki aylarda 75-80 aralığına doğru yükselmeye devam edecek. Gıda neden beklediğimizin altında gelmiş diye bakacak olursak örneğin tek bir üründen bahsedebilirim. Ekmek. Yani ekmeğin ağırlığı çok yüksektir. Gıdanın %10'undan fazlası neredeyse ekmekten oluşuyor.
Ki ekmek zamlarını gördük, hani 6 liradan 8 liraya çıktı örneğin İstanbul'da, hani %30'dan fazla, birçok ilde %50'ye varan artışlar. Ama bunlar farklı zamanlarda geldi. Dolayısıyla hani bugün ben şeye baktığımda TÜİK'in sepetine baktım. Ekmeğe sadece %10 zam varmış gibi gözüküyor. Hani bu önümüzdeki aylarda da aslında TÜİK sepetinde bu ek ekmek zamları göreceğimiz anlamına geliyor. Çünkü diğer her ilde farklı şeyler de geldiği için. Hani bu küçük bir detay gibi gözüküyor aslında ama hani enflasyonu yukarı çekecek bir faktör.
Hı hı.
Sebze meyve fiyatları yine yukarı yönlü baskılıyor. İşlenmiş gıda tarafında yine işte gecikmeli olarak göreceğiz. Hani tam olarak yansıma Ağustos, Temmuz'a girmemiş ama Ağustos'a girecek faktörler de bu nedenle hani gıda tarafında var diye düşünebiliriz. Özetle bu yani aslında en öne çıkarabileceğim faktör Temmuz ayına ilişkin hizmet enflasyonundaki bu katılığın güçlenerek devam ettiği ve kur geçişkenliğinin artık daha da hızlı bir şekilde yansıdığını hizmet enflasyonu da görüyor olmamız.
Şimdi Merkez Bankası malum enflasyonu düşürmek için para politikasında sıkılaşmaya başladı. Kademeli bir şekilde sıkılaşacağım diyor. Seçici kredi ve miktarsal sıkılaşma ifadelerini kullanıyor. Her hafta yeni bir adımla, yeni bir haberle de karşılaşıyoruz. Ama gelinen noktada, yani Haziran ve Temmuz ayına baktığımda totalde 900 baz puanlık bir faiz artışına gitti. Ancak bundan sonraki toplantılar için piyasada çok güçlü bir faiz artışı beklentisi yok. Daha sınırlı bir şekilde devam edecek. Sizinle de zaten Merkez Bankası özel yayınında da bunu konuşmuştuk. Siz de benzer bir beklenti içerisindeydiniz. Enflasyonda gelinen nokta yıllık bazda %48, hatta enflasyon için hala beklentiler yukarı yönde. Yıl sonu enflasyon tahmini de enflasyon raporunda geçtiğimiz hafta da takip ettik. Yukarı yönde revize edildi. Siz de aynı şekilde beklentinizi yukarı yönde revize ettiniz. Böyle bir ortamda hani Merkez Bankası'nın adımlarının yetersiz kaldığını da görüyoruz ve ifade de ediyoruz aslında baktığımız zaman. Bu şekilde devam ederse yani neler yapılabilir? Yani faiz dışında neler yapılabilir ki enflasyon konusunda biraz daha elimiz rahatlayabilsin?
Yani şöyle yapılmak istenen aslında talebin yavaşlatılması yoluyla talebi yavaşlatmak. Onun için de hani politika faizi çok fazla arttırılamadığı için bu makro ihtiyat tedbirlerle hem kredi arzı sıkıştırılmaya çalışılıyor. İşte %3 büyüme sınırı örneğin aylık %2'ye çekiliyor. Bir yandan da kredi faizlerini arttırarak işte 1.4'lük katsayı kalktı örneğin. Kredi faizlerindeki o üst sınır 38'e çıktı. Dolayısıyla bu kredi faizlerini de bu şekilde arttırarak talep yönünden de kısılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla böyle talep enflasyonu kontrol altına alınacağı düşünülüyor. Pek de yani bu kredi talebini bir miktar kısabilir tabii. Ama hani talebi tek başına krediden kaynaklanmıyor işin. Örneğin mevduat boyutu da var.
Yani mevduat faizleri 30'a geldi. Merkez Bankası'nın kendi enflasyon beklentisi 58. Bu 58'den yılın ilk çeyreğinde, gelecek yılın ilk çeyreğinde ve ikinci çeyreğinde 60'ların üzerine gitmesini de bekliyor. 60 civarında diyelim. Piyasa beklentileri 70'in üzerine çıpalandığını ben artık yükseldiğini görüyorum. Benim beklentim de 70'lerin üzerine çıkması gelecek sene, hatta bu sene sonu itibariyle. Dolayısıyla hani 30'luk bir mevduat faizi ne tasarrufu teşvik ediyor, tasarruf eğilimini. Hani insanları tasarrufa daha fazla teşvik edip talep eğilimini kısmanız gerekir. Ne bu da teşvik ediyor, ne de hani fiyatların beklentileri çıpalayamadığınız için enflasyon beklentilerini insanlar sürekli bu talebi öne çekme eğilimi, fiyatlar artmadan ben bugünden alayım eğilimi devam ediyor. Yani dolayısıyla aslında orada mevduat faizlerinin de enflasyona daha yakın bir seviyede olması, yani enflasyonu kalıcı olarak daha radikal bir şekilde düşmesini sağlamak adına mevduat faizlerinin aslında artması gerekir. Onu politika faizi artışıyla yapabilirsiniz ama orada kısıtlarınız varsa yapılabilecek şey işte zorunlu karşılık artışları yoluyla mevduat maliyetlerini arttırarak ya da çeşitli farklı yollarla mevduat maliyetlerini arttırarak mevduat faizlerini arttırmaktır. Yani dolayısıyla hemen önümüzdeki günlerde aslında mevduat faizleri 45'lerden artık 40 ya da 42'lerden diyelim 30 civarı seviyelere geriledi ama önümüzdeki günlerde mevduat faizinde artışlar görebiliriz ki bu biz ZK adımı atıldı KKM tarafında biliyorsunuz. Yani bir likitte çekilecektir. Ağustos ayında bu geçerli olacak. Ağustos'un ilk haftasıydı galiba içinde geçerli olacağı tarih. O miktar mevduatı yukarı çekecektir ama hani tabii 30'dan 35'e çıkması da çok tabii yeterli değil bu tasarrufa yönlendirmek, TL tutmaya yönlendirmek adına. Ama bir nebze etkili olabilir diyelim. Hani senin sorduğun soruya cevaben ne yapılabilir? Politika faizi arttırmadan sadece kredi tarafı değil, hani mevduat tarafında da bence mevduat faizlerini yukarı çekecek adımlar, zorunlu karşılık artışları, yeni zorunlu karşılık artışları olabilir bu. Veya çeşitli diğer bankaların maliyetlerini arttıracak adımlar olabilir. Mevduat faizleri en azından yukarı çekmek atılması gerekli adımlardan biri olabilir politika faizini arttırmadan diye.
Ki yeni ekonomi yönetimi öncesi zaten mevduat faizleri %40'ın üzerine yükselmişti ama en son yapılan açıklamalarda hani aldığımız aldığımız kararlar, atılan adımlar vesaire, bunlar mevduat faizini %40'ın altına indirdi şeklinde de yorumlar yapılıyor. Peki yine önümüzdeki aylarda zaten enflasyon konusunu bol bol konuşacağız. Belki şu an sorulmaz ama şansımı denemek istiyorum. Ağustos ayı enflasyonu için bir beklentiniz var mı? Yani şu an yıllıkta %48'lik bir enflasyonla karşı karşıyayız. Yani Ağustos ayında %48'in üzerine aşma ihtimali sizce ne kadar güçlü?
Ya da ne kadar fazla diye.
%100, %100 bu sorunun cevabı <laughs> açma ihtimali. Yani %0.0001 bile ihtimal yok maalesef.
Ama
Yani Temmuz'da biz şimdiden gördüm, yani bu şimdiden söyleyip söylemek de tabii ay içinde çok revize olabilir ama şu andan gördüm yine 6,5-7'ler civarında, 7'ler civarında bir enflasyon görebiliriz Ağustos ayında da. Ama dediğim gibi ay içinde bu akaryakıt zamlarının durumuna göre veya diğer vergi ayarlamalarına göre bu tahmin değişebilir. Ama şu andan biraz önce söyledim işte hizmet tarafında geçici görmeye devam edeceğiz. Hani gıda tarafında bazı zamları gecikmeli olarak Ağustos'ta görmeyi bekliyorum. Hani gıda enflasyonu biraz beklentimin altında geldi Temmuz için. Bunu Ağustos'ta bir kısmını görmeyi bekliyorum. Hani bunları bir arada değerlendirdiğimde yine %7 hatta belki bir miktar üzerinde bir enflasyon olabilir aylık olarak. Yıllık bizi %56 civarına falan getirir bu da.
Peki, buyurun.
Hani 48'den 56 civarına.
Şimdi siz yanlış hatırlamıyorsam %69'a çektiniz değil mi yıl sonu enflasyon tahmininizi?
Evet.
Peki bu gidiş sizin yeniden revizyona gitmenize neden olur mu?
Yani zaten hani kur öngöremeyince enflasyon tahminleri sürekli bir revizyona gitmesi kaçınılmaz oluyor. Yani ki 69'u derken hani kur için varsayımı 28,5 sene sonu TL dolar kullanmış ki bu muhafazakar da duruyor, yani iyimser duruyor. Yani iyimser bir yaklaşımı işaret ediyor tahminde. Dolayısıyla hani yukarı yönlü riskler pek tabii var. Ve para politikasının beklentileri çıpalamak konusunda yetersiz kalabileceği yönündeki endişelerimizle birleştirdiğinde evet daha yüksek olabilir enflasyon. Sene sonu itibariyle 70'in üzerinde olma ihtimalini de yüksek görüyorum.
Şimdi enflasyon belki konumuz ama ben hazır sizi yakalamışken taze taze de bir veri de var. Ticaret Bakanlığı açıkladı geçici veriler. Dış ticaretle ilgili olarak. Mesela Temmuz ayında dış ticaret açığı 17.4 milyar dolar olarak gerçekleşiyor. İthalat tarafına bakıyoruz. Temmuz ayında bir önceki döneme göre %11 artışta 32 milyar liranın üzerinde. İhracatta da %8'in üzerinde 20 milyar liranın üzerinde, 20 milyon doların daha doğrusu üzerinde bir, evet 20.9 <laughs> gerçekleşmiş durumda.
20.9 hatta.
Nasıl yorumlamak lazım bu veriyi?
Tabii şimdi aslında bugün piyasanın odağında enflasyon vardı ama hani benim açıkçası enflasyon kadar hani merakla beklediğim, yakından takip edeceğim veri bu dış ticaret verileriydi. Onun da nedeni Temmuz ayının, pardon bu Temmuz verisi Haziran ayında dış ticaret açığında bir yavaşlama görmüştük. 5 milyar dolar civarına doğru. İthalatta da bir yavaşlama vardı ki hatta bu işte kur artışları işe yarıyor. İthalatta yavaşlama oluyor yorumlarına da neden olabiliyordu. Fakat hani ben tek bir ayın verisiyle ki o ayda Bayrama denk gelen, bayram etkisi olan bir aydı. Dolayısıyla bir yorum yapmak için erken olabileceği bir Temmuz'u görelim diye düşünüyordum ki bugün baktığımız zaman açıkçası hani bu kur gelişmeleri sonrası dış ticaret dinamiklerinde anlamlı, olumlu anlamda anlamlı bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Yani ithalatın 32,5 milyar dolar gelmesi, evet 32,5 milyar dolar ve dış ticaret açığının 11,5 milyar dolara yükselmesinden anlamlı bir iyileşme olmadığını, hani ithalat talebinin devam ettiğini gösteriyor.
Hı hı.
Yani tam detaylarını göremedim bunun ne kadarı ithalatın işte enerjiden kaynaklanıyor, ne kadarı altından ama hani şey olarak baktığımızda manşet rakamı 32,5 olması anlamlı bir iyileşme olmadığını çağrıştırıyor ilk bakışta.
Tarihin en yüksek Temmuz ayı ihracat değerine ulaşılmış Serkan Bey bu veriyle beraber.
İşte ithalatta da tarihin en yükseği ama dolayısıyla hani ihracat da tarihin en, ben orada daha çok tabii dediğim gibi ithalat eğilimi benim için daha önemli cari açık dinamikleri açısından.
Hı hı.
Çünkü hep söylüyorum orada hani son bir senedir özellikle bu kurun da hani stabil kalmasıyla ithalat talebinin, enerji ithalatımız gerilerken bu arada işte yatırım malı, tüketim malı ve işte aramalı tarafında, enerji hariç aramalı ithalat tarafında ithalat eğiliminin güçlendiğini takip ediyorduk. Burada nasıl bir yavaşlama olacak? Bu önemli önümüzdeki ayların cari açının seyri açısından. Henüz orada bir iyileşme olmadığını görüyorum bu Temmuz ayı verisiyle birlikte. Dolayısıyla bir süre daha takip etmek gerekecek orada bir iyileşme olup olmadığını ölçüde.
Peki.
İlla olacak bir yavaşlama tabii ki bu kur gelişmeleriyle.
Hı hı.
Ama hani çok hani bizi rahatlatacak kadar hani daha çok dış ticaret cari açımız gerilecek ama hani bu daha çok bizim enerji ithalat maliyetlerimizin iyileşmesinden muhtemelen kaynaklanıyor olacak.
Var mı enflasyon tarafı ile ilgili eklemek istediğiniz bir şeyler?
Yani enflasyonla ilgili şöyle toparlayalım. Dediğim gibi hani genel enflasyon fiyatlama davranışındaki bozulmanın çok güçlü bir şekilde aslında devam ettiğini yansıttı bize bugünün enflasyonu.
Hı hı.
Ki bir aylık %10 hizmet enflasyonuna yine özellikle dikkat çekiyorum. Yani önümüzdeki süreçte maalesef bu yükseliş eğilimi devam edecek gibi gözüküyor. Hani %70'lere doğru giden bir enflasyon tablosu var önümüzde.
Peki, Baş ekonomistimiz Serkan Gönençler'le Temmuz ayı enflasyonu değerlendirdik. Katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünün takvimi yoğundu. 1.30'da Onur'la küresel piyasaları, saat 2'de Betül'le Borsa İstanbul'u, saat 3'te de Murat Aysan'la konut sektörünü ele alıyor olacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.